Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Buckshot Roulette oynuyoruz. Yani diğer bir adıyla Untitled Buckshot. Evet, buradaki Kadir arkadaşımızın yanına geldik. Tamam. Hemen hızlıca girelim. Sadece bir ölme hakkım var. Eğer ki ölürsem direkt nanay. Tekte 3 turu geçmek biraz zor olur. Bir dolu iki boş. Ver acım bana. Oyunun seslerini de açayım hemen. Gel. Gel oğlum gel. Ya. Hayır, sıkma. Sakın. Kendini sıktı. Salak. Salak. Gel babam gel. İki dolu üç boş. Tüh be. Şş. İndir o namluyu. Yat lan. Çok hızlı, çok hızlı ilerledik. Buckshot Roulette'te ne olduğunu bilmiyorsanız pompalı ile oynanan bir Rus ruleti. Böyle çok hızlı bir giriş yaptım. Biliyorum, kelepçe. Kelepçe onu bağlıyor ve iki tur tutuyor. Büyüteç ise o büyüteç lazım. Arkadaşlarım, büyüteç ise içindeki mermiyi gösteriyor. Şuradaki vitamin hapı gibi şey de can veriyor. Şurada bira diye geçiyor normal oyunda. Ama biz burada kola diyeceğiz. Kolamız ise tamam. Kolamız ise direkt sıkıyor. Ya mermiyi atıyor içinden. Ne olduğunu bilmemek sizin. Vitaminini aldı. Hemen hızlıca ilerleyeceğim. Seni geberteceğim oğlum. Sık, ne olacak? Boş. Keltoş. Şurada gördüğünüz gibi bıçak var. Bıçak ise pompalının ucunu kesiyor ve hasarını bir fazla arttırıyor. Yani iki tane can gitmiş oluyor ve görmedim.
<laughs> Of, uçtu. Vitamin hep şey dolduruyor ya, can dolduruyor. Aha. Sakın. Hayır. Hayır. Ne? Kendini sıkarsan adamsın. Ya abi. Yok böyle bir şans. Yok böyle bir şans. Ona sıkacağım. Doludur belki. Yes be. Çok iyiyim. Bitti mi? Evet. 2 canı kaldı. Yine kelepçe. Yeter be. 4 tane kelepçem oldu. 3 dolu 5 boş. Çok sıkıntı. Kelepçeledi beni. Bala bakar mısınız arkadaşlar? Bir şans var. Yine onda. Muhtemelen bana sıkacak ve öleceğim. Böyle bir şey yok. Üçü de bana denk gelmemeliydi yani. Of, bir canım kaldı. Onun 2 canı var. Şimdi video da bu kadar hızlı bitsin istemiyorum. Tüh, başmış. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Tamam, bekle bekle bekle. 2 dolu 5 boş, 2 dolu 5 boş, 2 dolu 5 boş, 2 dolu 5 boş. Sakin ol. Sakin ol.
Dur. Gel hadi lan. Tüh. Bıçağım var. Tek yiyecek. İçine baktı. Evet, devam ediyoruz. Bıçak. Tutması lazım yani artık. Yes be. Uf, çok korktum, çok korktum. Kayıt açtım değil mi? Heh, tamam. Sakin. Sakin. Çok güzel. Kaça kaç? Tamam bak bu çok sıkıntı bir dur. 4 boş, 1 dolu. Tamam. İşte bu, okuyacaksınız hocam bu oyunu. Bu oyun okunarak oynanır. Al al al, sen canını al. Ben alacağım senin canını da. Nasıl alacağım? Salak he bu. Ölümsüzüm. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok kötü, çok kötü. Bıçağı çok iyi kullanmam lazım.
Yapma. Çok sıkıntı. Kendine sıkarsa zaten şeydir. Dişlere bak abi, şu dişlere bak. Hayır. Aa. Ne düşünüyor acaba NPC? 3 boş, 1 dolu. Bak şimdi. Kelepçeyi kullan. Direkt bak rastgele sık. Uf. İşte bu. Yer açılsın, yer açılsın. Tamam. Hadi. Son tur. Yapabilirim. Çok güzel. 3 tane canım var, 2 tane büyütecim var, bir tane kelepçem var. Tamam. 5'e 2. Sıkacağım bunu kendime. Çok zor.
İşte bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 3 canı kaldı, 3 canı kaldı, 3 canı. 4 canı var. Tamam, salaklık yaptı. Beni de yakmış oldu ama bu şekilde. O benim zoruma gitmedi değil. Şimdi bak beni de yakmış oldu kendiyle birlikte. 5 boş bir dolu. O bir doluyu iyi tutturmam lazım. Çok zor bir oyun. Bakmayın bu şekilde olduğuna. Direkt sık gitsin be. Boş zaten biliyorsun. Bir tane bira patlat. Şansı görüyorsunuz mu? Dolu da orada çıkıyor yani. Ben böyle bir şey kabul etmem ya. 6'ya 4 zaten canlarımız da eşit. Hiçbir şey de kalmadı ki, adamın can şeyi yok. Bu iyi. Yeter artık. 3'e 1. Çok şey geçiyor ya, bir de yakın geçiyor ya sayılar. O biri iyi tutturacağım. O biri iyi tutturacağım. Boş. Sık kendine. Sık kendine. Sık. %50'ye %50'ye bırakacağım. Kumara gireceğiz orada. Orada bahis tarzı bir şey olacak. Gel. Yürü git man. Son 2 canı kaldı. Çok iyiyiz. İç iç. Tak tak.
Öldü. Vitamine gerek yok zaten, canım direkt bir kalsam bile halledeceğim. 4'e 4 ver, 3'e 3 ver, 2'ye 1. Bahise gireceğiz. Kelepçem var. Kelepçeden sonra bir sıkarım. Sonrasında yine bir sıkarım. Boş geçmemeli. Tutmadı. Kaç dakika olmuş? 10. 10 dakikadır şununla uğraşıyorum. Bak. İkili vurdu. Çok kötü. Çok büyük bir rakamlar da gelmiyor ki abi, direkt. Bıçak ver bana. Ben bir can doldurayım. 3'e 1. Sıfır riskle oynayacağım. Canımı fullleyeceğim. Şu büyüteci de kullanacağım. İyi kullanacağım ama. Tamam. Haydi. Dolu. Bitmiştir. Haydi yallah lan. Yallah. Yallah. Ver paramı. Paramı ver. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Gördünüz. Aldık. Ben Kadir olmam. Kadir ederim. Haydi görüşürüz.